Sırada görsel bir şölen var. İlk olarak okulumuzun mezun olan öğrencilerini sahneye davet edeceğim. Şeyma Korkmaz, Merve Öngel öğretmenin Mucitler sınıfı mezuniyet kıyafetleri içerisinde sahneye davet ediyorum. Sahnede bulunan öğrencilerimiz Zeynep Bade Uzun, Zeynep Hüma Kaya, Yusuf Deligöz, Eslem Su Kılıç, Miraç Efe Duman, Melisa Pehlivan, Musab Budak, Muhammed Yahya Duran, Yiğit Ali Tetik, Fatma Erva Kavaklı, Hifa Hale Atmaca, Hifa Hüma Seven, Tuğba Buglem Ünal, Ali Egemen Akan, Tuğba Sena Yıldırım, Deniz İkra Yıldız, Ayşe Kan, Muhammed Hamza Ekşioğlu, Yusuf Ömer Ustaoğlu, Hayrun İsa Akgün, Melek Arslan, Mirza Kul.
Evet. Sırada Minik Dahiler sınıfı var. Sistem Türkel ve Şeyma Güler öğretmenlerimizin sınıfları. Yine mezuniyet kıyafetleri içerisinde sahnede olacaklar. Buyurun, sahne sizin.
Sahnede bulunan öğrencilerimiz Fatma Nesrin Çelik, Eyüp Katade Akkaymak, Yavuz Selim Sunar, Yusuf Ensar Köse, Meryem Kösterelioğlu, Ahmet Affan Yalçın, Muhammed Emin Bali, Amine Meryem Atmaca, Hamza Turan, Ali Asaf Yılmaz, Esila Tara Ersa, Süleyman Demir, İkra Gökçe, Yavuz Selim Ekinci, Muhammed Maruf Ertekin, Fatma Öngel, Yusuf Demir, Amine Gülep.
Seda Kul ve Meryem Demir öğretmenin İlk Adımlar sınıfını da sahneye davet ediyorum. De sahnede bulunan öğrencilerimiz Günalp Yıldırım, Zeynep Sare Çabacı, Yusuf Emir Tetik, Muhammed Ali Topçu, Deren Lina Şimşek, Dolunay Arslan, Yusuf Tetik, Amine Direk, Nisa Yılmaz, Hüma Sena Doğan, Bulut Aras Bolar, Ali Hamza Korkmaz, Mehmet Eymen Kahraman, Asaf Çakıroğlu, Miraç Fatih Demir, Mahmut Enes Özkoca, Mirza Aslan, Ali Asaf Koçak, Azra Kocadağ.
Bütün sınıflar çıkıyor değil mi? Evet, geldik artık programımızın sonuna. Bu gösteri güler yüzle izlensin diye, yüreklerde sevgi dokunsun diye, ellerindekinin kıymetini bilsin, yurdunu sevsin, kendini tanısın diye hazırlandı. Niyetmiş her şeyi güzelleştiren, olmazları olduran, açılmayacak sanılan, üzerine kilit vurulan tüm kapıların anahtarıymış sevgi. Tatlı dille, güler yüzle söylenen sözlere doyum olmazmış. Önce kendi adıma, sonra hepinizin adına bu programı hazırlayan tüm öğretmenlerimize ve programda emeği geçen herkese teşekkürlerimizi sunuyoruz. Bize ayrılan vaktin sonuna geldik. Her ne kadar sürçülisan ettiysek affola. Huzurlarınızdan ayrılmadan önce hepinize teşekkür ediyor. Allah'a emanet ediyorum. Allah'a ısmarladık.